Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Erdoğan'ın 30 Ağustos programında verdiği mesajlara işaret edilerek, külliyede iki büyük pankartın yer aldığı belirtildi. Alman gazetesinin analizinde Türkiye Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk ile kıyaslandı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen 30 Ağustos Zafer Bayramı etkinliğinin yankıları sürüyor. Etkinlikte konuşma yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tarihte meydana gelen savaşlarda elde edilen başarıların altını çizdi. Ağustos'un zaferler ayı olduğunu belirten Erdoğan, bu özel ayda Malazgirt'ten Belgrad'a, Mohaç'tan Kıbrıs'a kadar uzanan nice başarılara imza atıldığını söyledi. Frankfurt merkezli Frankfurter Allgemeine Zeitung, Erdoğan, Atatürk'ün yerini istiyor, başlıklı görüş yazısında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına dikkati çekti. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın, Türkiye Cumhuriyeti'nin yaklaşan 100. yıl dönümüne dair ön fikir verdiği belirtildi. Zafer Bayramı kutlamaları sırasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde aynı büyüklükte iki pankartın olduğu belirtilerek şöyle denildi. Biri Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, diğeri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı gösteriyordu. Erdoğan ile Atatürk arasında benzetmenin yapıldığı analizde şu ifadelere yer verildi. Modern Türkiye'nin kuruluşundan 100 yıl sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün yerine geçmek istiyor. Zafer kutlaması, 29 Ekim'de Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünün habercisi oldu. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının ilk cümlesinin, Atatürk'ün Ağustos 1922'de önderlik ettiği taarruzun önemini perspektife oturttuğu kaydedilerek, Cumhurbaşkanı, Ağustos zaferlerin ayıdır, dedi, ifadesi kullanıldı. Erdoğan, söz konusu programdaki konuşmasında, 26 Ağustos 1922'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği hücum emriyle ordumuz büyük taarruzu başlatmıştı, diyerek şunları dile getirmişti. Düşman hatlarını birer birer dağıtan kahraman ordumuz, 30 Ağustos günü gerçekleşen Başkomutan Meydan Muharebesi ile Yunan işgal kuvvetlerinin önemli bir bölümünü imha ederek İzmir yolunu açmıştı. Büyük taarruzun başlamasından 15 gün sonra, kaçan düşmanın yakıp yıktığı İzmir semalarında Türk bayrakları dalgalanıyordu.